Fizik doğayı, maddelerin davranışlarını, maddeyi oluşturan yapı taşlarını, uzay zaman kavramını, kuvvet ve enerji kavramlarını sebep-sonuç ilişkisi çerçevesinde inceleyen uygulamalı bir bilim dalıdır. Buna göre fizik bilimi aşağıdaki soruların hangisine cevap aramaz? Yüksek frekanslı ses dalgalarıyla görüntüleme nasıl gerçekleştirilir? Buna yanıt arar. Fiber optik kablolarda veri iletimi nasıl gerçekleşir? Optik alt dalıyla ilgili tam yansıma kanunlarıyla çalışan bir mekanizma. Dolayısıyla buna da arar. Dünyanın manyetik kutupları zamanla değişir mi? Fiziğin alt dalı olan elektromanyetizma ile ilgili buna da arar. Doğada azot döngüsü nasıl kurulur? Azot döngüsü biyoloji dersinin konusu, bunu aramaz. Yanıtımız D seçeneği. Oda sıcaklığında süper iletkenlik özelliği gösteren maddeler üretilebilir mi? Bu da katı hal fiziğinin konusu. Buna da yanıt arar. İnsan yaşantısında mekanik biliminin yeri oldukça büyüktür. Suyun akışından tutun da uçağın uçuşuna, makinelerin çalışmasına kadar tabiatta makroskopik boyuttaki bütün hareketler ve denge koşulları mekanik prensiplerine göre gerçekleşir. Aşağıda bazı fizik konuları ve bu konular üzerine çalışma yapmış bilim insanları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin mekanik alt alanı içerisinde incelenebilir? Gaz termometresi Galile termodinamikle ilgili, geometrik optik Kepler optikle ilgili, evrenin genişlemesi Hubble, yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilgili, elektromanyetik indüksiyon Faraday, bu da elektromanyetizma ile ilgili, esneklik yasası Hooke, mekanikle ilgili. İleriki yıllarda göreceksiniz. Esnek bir yaya uygulanan kuvvetle uzama ve sıkışma miktarı doğru orantılı. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin alt dallarındandır? Hatırlayalım bir. Kamyonet kelimesiyle kodluyorduk. Katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik fiziğin alt dallarıydı. Şıklarda gördüğünüz gibi D seçeneği atom fiziği cevabımız oldu. Fizik bilimi ile birçok disiplin arasında yakın ilişki bulunmaktadır. Buna göre verilen fiziksel olaylar ile ilgili disiplin eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sesin frekansı ve tınısı müzikle ilgili mi? Evet. Uzay ve zamanın göreceli oluşu felsefeyle mi ilgili? Evet. İnşaatların statik hesaplamaları mühendislikle ilgili? Evet. Ve konveksiyon yağışları coğrafyayla ilgili. Uydu teleskoplar antropoloji ile ilgili değil. Antropoloji insan bilimi demek. Astronomi olması gerekiyordu bunun. Yanıtımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi katı hal fiziği ile elde edilen bilgiler sayesinde oluşturulan teknolojik ürünlerden değildir? Genelde katı hal fiziği ile elde edilen bu teknolojik ürünler yirminci ve yirmi birinci yüzyıllarda karşımıza çıkıyor. Güneş pilleri, şarj edilebilir piller, yarı iletken devre elemanları ve L E D ekranlarda olduğu gibi. Ancak akkor lamba klasik elektromanyetizma ile ilgili bir teknoloji ve bildiğiniz gibi Thomas Edison tarafından bulunuyor bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında. Cevabımız E seçeneği. Fizik, dünya, tarım, kimya, biyoloji, çevre bilimleri, astrofizik ve kozmoloji gibi diğer disiplinlere ilişkin anlayışımızı genişletir ve geliştirir. Buna göre fizik biliminin ortaya koyduğu bilgi birikimi ile ilgili Yargılarının hangileri doğrudur? Çevre kirliliğinin nedenlerini tespit etmek ve çevre dostu teknolojiler oluşturmak için kullanılmaktadır. Örneğin şu anda etrafımızdaki birçok otobüs durağında güneş pillerinin olduğunu görüyoruz. Güneş pilleri sayesinde elde edilen elektrik enerjisi çevreye bir termik santral gibi zarar vermemekte. Tıbbi uygulamalara yönelik yeni cihaz ve tekniklerin geliştirilmesi için kullanılmaktadır. Görüntüleme tekniklerinden P E T, bilgisayar tomografi, röntgen, M R gibi cihazlar tıp alanında kullanılıyor. Yüksek hızlı veri ve iletim ağlarının geliştirilmesinde yaygın uygulama alanı bulunmaktadır. Evet, mesela fiber optik kablolardaki veri aktarım hızı biliyorsunuz ki yüksek. Bu veri aktarımı esnasında optik alt dalındaki yansıma kanunları mesela karşımıza çıkıyor. Yanıtımız E seçeneği. Julius Robert Oppenheimer, İkinci Dünya Savaşı sırasında Los Alamos laboratuvarını yönetmiş Amerikalı bir teorik fizikçiydi. İlk nükleer silahın yapıldığı proje olan Manhattan Projesi'ndeki önemli rolünden dolayı genellikle atom bombasının babası olarak anılıyordu. Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte bu silahlar Japonya'da Hiroşima ve Nagasaki'nin bombalanmasında kullanıldı ve bu olay nükleer silahların kullanıldığı tek olay olarak tarihe geçti. Buna göre Manhattan Projesi'nde görev alan fizikçiler fizik biliminin alt dallarından hangisinin kapsamında çalışma yürütmüştür? Atom bombası bir çekirdek reaksiyonu olduğu için çekirdek fiziği de fiziğin alt dalı nükleer fizik. Yanıtımız C. X ışınlarının keşfinin Avrupa gazetelerinde haber oluşunun üzerinden iki hafta bile geçmeden keşif Osmanlı topraklarında da yankı buldu. Wilhelm Röntgen'in keşfi bir keşfi mühim başlığıyla İdam gazetesinde bin sekiz yüz doksan altı yılında yayınlandı. Askeri tıbbiyenin en parlak gençlerinden Esat Feyzi o sıralarda son sınıf öğrencisiydi. Gülhane Tıp Mektebi'nin fizik laboratuvarında asistanlık yapıyordu. Fransızca bir tıp dergisinde çıkan Profesör Röntgen ve Opak cisimlerin içinin fotoğraflanması başlıklı makaleyi büyük bir merakla okumuş ve bunu yapabileceğine yürekten inanmıştı. İhtiyacı olan şeyler Crookes tüpü, indüksiyon bobini ve kuvvetli bir elektrik pili bataryasından ibaretti. Esat Feyzi bu araçları temin ettikten sonra denemelere başladı. Birkaç gün boyunca uğraştı ve sayısız denemeden sonra nihayet bir kıvılcım alınmıştı. Fotoğraf camı birkaç kat siyah kağıtla örtülü olarak masanın üstüne konulduktan sonra tüp yerleştirildi. Fotoğraf camının üstüne bir öğrencinin eli konulduktan sonra bobin çalıştırıldı. Resim karanlık odada banyo edildiğinde elin içindeki bütün kemikler fark edilebiliyordu. Böylece Osmanlı'da X ışını ile ilk radyografi yapılmıştı. Esat Feyzi, Sultan Abdülhamit'in izniyle röntgen cihazını hastanenin cerrahi kliniğine kurarak ilk röntgen filmlerini çekti. Yaralı erlerin vücutlarındaki kırık, çıkık ve mermi parçalarının radyografi ile tespit edilmesini sağlayan hekim grubu içinde yer alan Esat Feyzi, Osmanlı topraklarında X ışınını tıbbi ortamda kullanan ilk kişi oldu. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Fizik bilimi sayesinde geliştirilen görüntüleme teknolojileri tıp alanında Teşhis olanaklarını artırmıştır. Evet, X ışınları fiziksel bir keşif. Bunun sayesinde geliştirilen yöntem ile gördüğünüz gibi bir elin röntgeni çekilmiş ve kırık çıkık tespit edilebilmiş. Biri aldık. X ışınlarının elde edildiği düzenekteki indüksiyon bobini, elektrik pili parçalarının çalışma prensipleri fizik biliminin alt dallarından elektromanyetizma ile ilgilidir. Evet, elektrikle ilgili olan alandı. X ışınlarının oluşumu fiziğin alt dallarından termodinamik kapsamında incelenmez. Radyoaktivite, radyoterapi, röntgen, P E T, C T, atom bombası, nükleer tıp gibi konular nükleer fizik alt dalına aitti. Yanıtımız bir ve iki, B seçeneği.